Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok edat kullanılmıştır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile, mi, denli, yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e dek, e doğru, e dair, e kadar, e değin. Ayrıca ayrılma hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. Den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri ve den itibaren. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Tıp okumanın ne denli zor bir süreç olduğu fakülteye yerleşilince anlaşılırmış. Bu cümlede geçen denli sözcüğü bir edattır. Ancak cümlede başka bir edat yok. Dolayısıyla bunu geçtik. Bilginin anlam kazanması için edinenin onu pratiğe aktarması gerekir. Bu cümlede geçen için sözcüğü bir edattır. Ancak cümlede başka bir edat yok. Bunu da geçtik. Sanat gibi öznel bir kavramı her bireyin kendine göre anlamlandırması oldukça doğaldır. Bu cümlede geçen gibi ve e göre ifadeleri edattır. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Bilginin günümüze dek ulaşmasını sağlayan yazı, insanoğlunun en önemli buluşlarından biridir. Burada geçen e dek ifadesi bir edattır. Ancak cümlede başka bir edat yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Doğa ile olan savaşında insanoğlu hem kazanan hem de kaybeden taraftır aslında. Burada geçen ile edattır. Ancak cümlede başka bir edat yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.